Herkese yeniden merhaba. Bu hafta yapılan endemik yayınları TYT, AYT Türkiye geneli deneme sınavları ile ilgili yorumlarımı paylaşacağım. Şimdi TYT'den başlayacak olursam, TYT'sine ben girdiğime açıkçası pişmanım birazcık. Çünkü ya bence değmezdi. Soruları gösterebilirim. YouTube'da çözüm olacakmış herhalde. Ya bence matematiği biraz saçmaydı. Böyle biraz saçmalamışlar gibi geldi bana. Birazcık kalitesiz geldi bana deneme. Ha, şöyle de söyleyeyim. Mesela kalitesiz, hangi soru kalitesiz deseniz, mesela şu soru kalitesiz diyebileceğim bir soru şu an aklımda yok. Ama genellikle çözerken insan anlıyor diye düşünüyorum artık ne kadar zaman oldu denemelere giriyorum. O yüzden bence çok da kaliteli olan bir deneme değildi. O yüzden hatta AYT'sine de ön yargıyla girdim. Yine aynı saçma sapan sorular mı olacak diye. Ama AYT'si normal bir AYT'ydi bence ve bu arada kolaydı bence AYT'si. Yani fende yine eksik olduğum konuları yapamadım, emin olmadıklarımı yapamadım. Ama matematikte özellikle çoğu soruyu yaptım. Matematikte türev yoktu, integral yoktu. Ama bitki vardı biyolojide, organik vardı kimyada. Yani türev integral olmayıp da bunlar niye oluyor ben anlamadım. Bir de sanırım bu güncel bir deneme. Yani 2025 oluyor. Ya anlamadım. Anlamsız geldi bana. Bu arada 12. sınıfta hangi konular ne zaman tam bilmiyorum. Hani belki zamanları öyledir ama ikinci dönem boyu organik mi var mesela yani? Gerçi organiğin de başı vardı biraz ama ya bilmiyorum. Türev integral olmadan keyfim kaçıyor benim açıkçası. Yani saçma gibi geliyor. Ve hani bence daha kolaydı mesela. Bunun zorluğu 10 üzerinden 10 üzerinden veremeyeceğim bu arada zorluk. Onu şey yapamadım ama ya bunun zorluğu mesela 5x ise bunun zorluğu 3x falan da AYT'sinin zorluğu bence o kadar da zor değildi yani. Onun harici Türkçesine gelelim. Bunun Türkçesi bence çok da şey değildi. Ya bir de aynı hafta şimdi 3-4-5'e girince ister istemez iki yayını kıyaslıyor insan. Bence 3-4-5'in Türkçesi daha güzeldi ama bunun Türkçesi daha zordu. Yani burada 2-3 kez okuduğum paragraflar oldu. Onun harici bunun sosyaline gelelim şimdi. Yani soruları da böyle göstermiş oluyorum size. Sosyalinde bakın şöyle soru vardı. Mesela bu güzel bir soru bence. Yani genel olarak aslında güzel sorular var mıydı? Vardı. Ama ben yine de çok şey yapamadım. Bir de girdiğim kurum normalde Barış Yayınları'nı da yapıyor. Ya ben olsam Barış Yayınları yapardım endemik yapacağıma. Her neyse AYT'si dediğim gibi kolaydı. Yani girmediyseniz bence üzülmeyin. Çok da hani bir şey kaçırdığınızı düşünmüyorum ben girmeyerek. Özellikle AYT açısından bence hiçbir şey kaçırmadınız. Hani TYT'de hadi farklı bir soru olur, bir şey olur, zaman yönetimi olur da yani ne bileyim AYT'de ben öyle oha çok iyi soruymuş ben bunu kesip saklarım falan dediğim hiçbir soru göremedim. Ya bu da açıkçası şey yapıyor beni biraz neden diye sorgulattırıyor. Her neyse soru çözümleriyle ilgili bir yorum yapamayacağım. Sanırım şu an soru çözümü yayınlanıyor ama bakmadım henüz. Cevap anahtarı da yok elimde zaten. Bu şekildeydi. Siz denemeye girdiyseniz yorumlarda tartışabiliriz.
Bu arada ek olarak, ya bu arada endemik yayınları yorumum bitti. Yani başka bir şey dinlemek istemiyorsanız videodan çıkabilirsiniz. Vaktiniz boşa gitmesin. Girdiğim kurumda şöyle bir sorun yaşadım. Kuruma denemelerine giriyorum ben bu kurumun. Kaydolurken bize dendi ki işte 3D yayınlarının, Apotemi'nin, işte bir sürü o bilindik yayınların Türkiye geneli denemelerini yapıyoruz dendi. Tamam mı? Biz de buna güvenerek kaydolduk. Ama 3D yayınları Türkiye genel denemesi olduğu zaman, işte TÖDER, Özdebir bir şeyler olduğu zaman ek para istiyorlar. 150 lira, 200 lira. Ben de bunu sordum. Mesaj attım. Dedim ki hocam biz dedim en başta böyle dediniz diye kaydolduk. Neden her seferinde para ödüyoruz? Ondan sonra orada kadın bana şey yazdı. Biz öyle söylememişizdir. Biz bu denemeleri yapıyoruz ama fiyata dahil değildir demişizdir dedi. Ben de öyle bir de şey dedi işte mesela bu hafta endemik yayınları yapıyoruz. Ondan ücret istemiyoruz. Ben de yani çok saçma bir açıklama bence. Ben dedim ki biz öyle söylememişizdir diyerek yalan söylemiş oluyorsunuz. Çünkü zaten en başta bunu söyleseniz ben neden gelip bunu sorayım? Ayrıca endemikten ücret istemiyor olmanız normal. Hiçbirinden ücret istemiyor olmanız gerekiyor. Çünkü ücretini ödedik zaten dedim. Bir de bu kurum haftada 2 deneme yapıyor. Böyle vurguluyor böyle işte biz 86 tane deneme yapıyoruz. Sonra dedi ki bana işte kuruma gel konuşalım dedi. Yarın kuruma gel konuşalım dedi. Kuruma gittim ben de. Konuştum. Takmış siz yalan söylemiş oluyorsunuz dediğime. Çok yanlış kelimeler kullanıyorsun. Bizim öyle bir amacımız yok. Bizim öyle bir niyetimiz yok. Biz herkese söylüyoruz falan filan. Yani ben dedim ki hani böyle bir şey söylemiş olsanız ben neden gelip sorayım? Hani neden en başta sormayayım değil mi yani? Hani sonra baya böyle konuşuyor benimle. Saçma sapan bir de. Yani bilmiyorum ya, bir süre sonra bıraktım. Çünkü kadın yani hani artık oruç mu vurdu yoksa hani gerçekten bir şeyleri düşünemiyor mu? Bir şey söyledi. Ben araya bir virgül eklemek istiyorum diye girdim. Bana baktı ne dedi biliyor musunuz? <laughs> Noktalı virgül. Ne diyebilirim ki? Hani ne diyebilirim anladınız mı? Ben de ha falan yaptım artık ne yapayım ya. Oradan kaçmak istedim. Beynimin eridiğini hissettim konuşmada. Sonra benim kaç binden mezun bıraktığımı sordu. Ben de dedim ki ben paylaşmak istemiyorum. Aşağılayacaktı beni herhalde, anlamadım. Ben rehberlikçileri sevmiyorum bu arada arkadaşlar. Yani neyse. İşte sonra hem dolandırmaya çalıştılar beni bir de ki dolandırmış da oluyorlar mantıken. Bu arada her neyse işte hafta 2 3'te denemesine sen para vermeden girebilirsin, içini rahatlatacaksa dedi. Ne demek içini rahatlatacaksa? Ben onun parasını <laughs> verdim zaten, anladınız mı? Neyse. Ben sonra kızdım, dedim ki ben dedim 150 lira verdiğim zaman kendimden hani büyük bir maddi kayıp yaşamıyorum. Siz ne kadar kazanıyorsunuz bunlardan bilmiyorum ama dedim çok bozuldular yani bilmiyorum. Her neyse işte kaç binden mezun bıraktığımı söyledi. Ben de söylemedim. Ama hani gayet normal bir şey dedim ki hocam söylemeyeceğim dedim. Söylemek istemiyorum dedim. Neden dedi. İstemiyorum dedim. Tekrar neden dedi. Hocam istemiyorum dedim. Ondan sonra Allah Allah dedi. Çok dedi garip bir tutumun var Deniz dedi böyle. Hani ne yani ne anladınız mı? Böyle sinir oldum. Yani ondan sonra dedi ki ne oldu dedi. Utanıp sıkılıyor musun dedi. Yo dedim, neden utanıp sıkılayım? Çok mu iyi bir şeyden bıraktın dedi. Hayır dedim. İşte dedi Niye söylemiyorsun dedi. Ben dedim ki hocam dedim beklediğiniz gibi böyle ütopik bir sebebi yok dedim. Tamamen dedim hani keyfi sebeplerden dolayı ben paylaşmak istemiyorum dedim. Hani sizi tatmin etmiyor bu sadece istemiyor oluşum ama dedim bir sebebi yok dedim. Sonra böyle bana göz devirdi. Yani bir öğretmen bunu merak edebilir. Bir öğretmene karşı böyle konuşmak, bilmiyorum falan yaptı böyle. Bilmiyorum ben bu yani 3 milyon sıralama yapıp rehberlikçi olup bu özgüven nereden geliyor bilmiyorum. Bu arada işte dedi ki biz kimseyle başka böyle bir sorun yaşamadık falan. Ben gerçekten şey düşünüyorum. Bunu asla aşağılayıcı falan anlamayın ama bence insanların çoğunda şöyle bir durum var. Biri para isteyince gidip veriyorlar ve bunu sorgulamıyorlar. Ben çoğunlukla bu arada öyle bir durum olduğunu düşünüyorum. Ben kimseye bunu söylediklerini düşünmüyorum. Ben bu arada onlara da söyledim. Dedim ki siz bunu en başta söylemiş olsaydınız dedim. Ben şahsi olarak dedim kendi adıma ben kaydolmazdım buraya dedim. Ve hani bence bunu kaydolmayacak eminim birkaç insan daha vardır dedim. Yani bu dedim kaydı düşürür diye mi söylemiyorsunuz acaba dedim. Çok gerildi böyle. Sen dedi hangi dershanenin dedi ne zaman dedi kaydının artıp azalacağını bilemezsin falan yaptı böyle. Ondan sonra kendi kendine başka bir dershanenin denemeleriyle kıyasladı. Kendi kendine bunu yaptı. Ben dedim ki evet dedim orası daha iyi yapıyor falan filan dedim. İyice bozuldu. Anlamadım yani. Neyse arkadaşlar sizin de böyle bir durumunuz varsa gidin konuşun yani. Paranızı kaptırmayın. Zaten tamamen ticaret. Yani bu YKS içi de ticaret. Zaten dershaneler iyice ticarethane. Özel okullar ticarethane. Yani böyle sorunlar yaşıyorsanız gidin konuşun. Gidin konuşun yani. Bu konu çok saptı ama ben paylaşmak istedim. Bu video zamanı gelir. Bir kişi bile bunu izleyip bir şey ışın bir şey aman konuşalım kafasına bir şey olursa, ışık yanarsa beni mutlu eder. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.